Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Tamam, 22 numara ya. 06B'ye gaz var ya.
Tabii efendim. Cam suyu verelim mi efendim?
Nasıl?
Cam suyu verelim mi?
Cam suyu? Yok ya, cam suyu var arabamda.
Şu anda kampanyada 5 litre 10 TL.
Yok sağ ol abi, var arabada. Var.
Var mı?
Var abi.
Araç kutusu verelim şöyle şu anda kampanyada efendim. Güzel bir kokuyor. Araç kokuyor güzel.
Yok abi kalsın ya, eyvallah.
Yani puanlı çekip puanlı var mı?
Yok sağ ol, yok sağ ol, sağ ol. Yok.
Balon Slim Gri.
Bir tane mi?
Bir tane.
Şöyle böyle. Buyurun beyefendi.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet Şenol Bey. Genel olarak iyi tabii ama Aktif Point'ten falan hiç bahsetmedin bana. Belki orada müşteri falan olduğu için genelde zaten bahsediyorsun hepsinden.
Aslında tek müşteri olduğu için
Genel olarak bir sıkıntı yok inşallah. Bundan sonra daha iyi olur. Kış ayında satışları inşallah daha çok artırırız.
Sağ olasın.